Narin kızımız geçen hafta da oldu, e, yine bir bebeğimiz. Bu bizi gerçekten etkiledi. E, sektörde e, kız evladının ne demek olduğunu, çocukların veli gözünde ne demek olduğunu en iyi bilenlerdeniz taksiciler olarak. En güzel emanetlerini bizlere emanet ediyorlar. E, bu yaşanan olaylar bizi çok etkiledi. Bir farkındalık oluşturması açısından e, en azından gerçekten e, gerekli cezaların verilmesi e, ne binaen e, bu e, hayrımızı yapmak istedik. Narin kızımız adına. Elimizden başka bir şey gelmiyordu duadan. Bunu da e, ilçe adına yapmak istedik.
Şimdi Almanya'ya gittim şu anda. Ee, ondan sonra şey yapıyor. Günde üç sefer ölüyor. Ya bak bak.
Geldin mi? Gelemedim oğlum. Bırakamadım ki kimseyi burayı. Ne yapalım, yapacak bir şey yok.
Buradayım ben. Ben buradayım.
Bıraktım orayı.